Herkese merhaba, ben Metin. Bugün yine Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Konuğumuz tekrardan Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünden Sami Boz. Hoş geldin Sami.
Hoş bulduk Metin.
Şimdi son bir haftadaki özellikle yani birkaç ay diyelim Covid döneminde altında hızlı bir yükseliş gördük.
Evet.
Tarihi zirvesini test etti. 2000 doları geçti psikolojik olarak, psikolojik direnç. Ondan sonra geçtiğimiz 3 günde ise çok sert bir düşüş gördük. Bize şimdi bugün Sami birazcık altından, yani altın nedir, bu hareketler neyi ifade ediyor, neden böyle oluyor? Bir genel olarak bahseder misin?
Tabii ki. Şimdi altına bakarken, özellikle Türkiye açısından bakarken iki şeye dikkat etmemiz lazım. Türkiye'deki altın fiyatı iki dinamikle açıklanabilir, hesaplanıyor. Nedir bunlar? Bir, dolar TL fiyatı, iki de dolar ons fiyatı altının. Bu iki ayrı aracı ayrı incelemek lazım ve sonuçta zaten gram TL fiyatı bunların birbirine çarpılarak bulunuyor. Önce dolar TL'yi inceleyelim. Hatta o çok daha şey, hani çok basitçe yapmak gerekirse 6.85'e sıkışmıştı. En son yukarı yönlü bir hareket yaptı. Şimdi 7.30 civarında dalgalanmasına devam ediyor. Sene başından beri de 6'ların başından 5.95 civarından 6.85'e kadar yükselmişti bu devir öncesinde de. Ons fiyatı ise zaten hemen Mart'ta bir yükselişi vardı. Kriz başladığında çok derin bir kriz olduğu için hemen Mart'taki o gün, o birkaç günlük vuruşta altın bile düştü. Çünkü herkes nakite dönmüştü. Ama onun dışında, o ekstrem olay dışında altın güvenli liman özelliğinden dolayı yükselişine kesintisiz bir şekilde birkaç aydır devam ediyor. Bu şekilde dediğimiz gibi 2000'lere kadar vardı. Güvenli liman bahsettik. Güvenli liman özelliği ne zaman ortaya çıkar? Tabii ki dünya üzerinde riskler arttığında. Bunlar nedir riskler? Hepimizin bildiği korona var. Ne zaman geçeceği bilinmiyor. Birinci dalga o zamanlar birinci dalgadan konuşuyorduk. Birinci dalga geçti geçmedi derken salgın tekrar yükselişe başladı. İkinci dalga mı yoksa birinci devam mı? O tartışmalar sürüyor ve hala önümüz belirsiz. Birkaç yıldır süre gelen ABD'nin Çin'le olan, yani dünyanın en büyük iki ekonomisinin birbirisi olan çekişmesinden dolayı oluşan bir riskler var. Ve ayrıca Kasım ayında Amerika Birleşik Devletleri seçime gidiyor. Bunun oluşturduğu belli bir risk ve belirsizlik var. Bunlar birleşince altında bir yükselişi gördük mü? Gördük. Peki son birkaç günde ne oldu? Biliyorsun psikolojik direnç 2000'de geçtik ve 2008 krizden sonra oluşan tarihi rekorunu da geçmiş oldu böylece.
Evet.
Ve birkaç gün burada kaldı. Bu kaldıktan sonra zaten yani çünkü direkt bir tetikleyici göremiyoruz. Demek ki burada bir düzeltme hareketi geldi. Kar realizasyonu yaşandı. Birkaç günde bu geri gelme söz konusu. Sonra zaten gün içerisinde bir 1860'a dip yaptı. Ondan tekrar yukarı çıktı ama şu an iki direncin de arasında ne yapacağını önümüzdeki günler gösterir.
Peki senin yaklaşımın nedir yani burada? Altına uzun vadeli baktığımızda.
Burada uzun vadeli bakmak lazım. Çünkü kısa vadeli tamamıyla teknik analize göre. Orada ben de uzman değilim. Uzun vadeli de işte dediğim gibi güvenli liman
Güvenli liman.
özelliği ön gösterir. Burada risklere bakmamız lazım o zaman. Yani güvenli liman özelliği hala duracak mı? Ya da dünyanın risk iştahı artıp parasını altından çekip daha riskli ve daha çok kazanabileceği yerlere götürecek mi? Buna bakmamız lazım. Buradaki riskler nedir? İşte Çin sıkıntısı. Burada ABD ile Çin'in bir ticaret anlaşması yapması lazım. Ama bu olası gözükmüyor. Çünkü Trump bu gerginliği kampanyası olarak kullandığı için Kasım'a kadar bir ticaret anlaşması önümüzde gözükmüyor. Zaten Kasım'a kadar seçimler de geçmeyeceği üzere tek bir korona var. Onda şu anki tek çıkış yolu önümüzde aşı. Aşının da ne zaman çıkacağı belli değil. Normal aşı sürecine devam ederse en az daha bir yıl olduğu söyleniyor ama dünyanın parayı akıttığı da buraya malum. O yüzden daha kısa sürede çıkabilir. Ama dediğim gibi ne zaman çıkacağı hala belirsiz. Bu yüzden
Peki Rusya'nın haberi hakkında ne düşünüyorsun?
Rusya'nın bir etkisi oldu mu? Oldu ama küçük oldu. Neden? Çünkü insanlar pek inanmadılar açıkçası. Hani bu kadar kısa sürede mi çıktı? Hani çünkü kaç ay oldu? Zaten hastalık çıkalı. Hani tam etkisini Şubat Mart'ta gösterdiğini düşünsek hani daha 4 yani ki hani ki Rusya'da daha da geç başladı.
Ocak desek 8 ay oluyor. Hani ilk çıkışı.
Hani 3-4 ayda mı buldunuz oldu biraz piyasada.
Evet.
O yüzden çok etkisi olmadı. Etkisi yani oldu mu? Çok az oldu hani. Birkaç günlük etkide işte bir kar realizasyonu, belki biraz risk iştahında belki bir artışlar. Çünkü aynı zamanda biz Avrupa ve de ABD'de de endekslerin yükseldiğini gördük. Yani bir hisseye de gidiş var. Tabii hepsi altından çıkıp oraya gitmiştir diyemeyiz ama güvenli limandan bir çıkış var ama bunun daha da aşağı mı gideceği yoksa daha yukarı mı gideceği belirsiz.
Evet.
Çünkü bugün bir işte burçek yaptı. Ne yazık ki artık şu an kendi elinde. Daha da yükselirse yükselir, düşerse de düşmeye devam edecek. Bu konuda durmakta şu an altın.
Peki bir sorum da şu olacak. Altın güvenli liman dedik. Şu anda Amerika'da seçimler olacak 3 Kasım'da ama Trump sürekli seçimlerin ertelenmesi, vote in mail yani mail yoluyla seçim çok sağlıklı olmaz. Bunlardan bahsediyor. Seçimlerin ertelenmesinin nasıl bir etkisi olur?
Tabii ki belirsizlik yani kat safhada arttırır. Çünkü bu sefer akla gelen ilk soru seçimler mesela atıyorum bir ay sonra ertelenecek olsun yani söylüyorum. O bir ay sonra seçimler ne olacak değil de acaba Trump kaybetse bile başkanlığı bırakır mı sorusunu kaldığı için hani daha devasa boyutlarda belirsizlikler ve riskler ortaya çıkar. O zaman altın tabii ki alır, yani altın bile yani cash, yani Mart'taki kriz zamanı gibi belki insanlar cash'e bile dönebilir. Hani çünkü en demokratik ülkeler, Batı medeniyeti vesaire hani bunun seçimi işlememesi demek çok büyük bir skandal olur.
Kriz demek aslında.
Aynen. Hani çok da irrasyonel bir karar değil çünkü yani tam emin değilim şu an %50-50 konuşuyorum. Karar ertelendiğinde başkan süresi dolduktan sonra sanırsam Temsilciler Meclisi Başkanı görev alıyormuş. Hani başkanı da demek ki bu zaman bırakması demek oluyor. Bu da mantıklı bir karar değil onun için. İrrasyonel olur yani. Tabii Trump'tan bahsediyoruz hani. Ama zannetmiyorum ben böyle bir şey olduğunu.
Peki şundan bahsedeyim o zaman. Aklımdaki bir diğer soru da şu. Aşı bulundu diyelim. Normale dönüş başladı ama özellikle teknoloji hisselerinde yani çok büyük bir artış görüyoruz. Nasdaq endeksinde tarihi zirvesini geçti.
Hı hı.
Covid dönemi sonrası ilk bir düştü ama sonrasında zirveyi de geçti, kırdı.
Hı hı.
Burada aşının bulunması sonucu ama bu dönemde basılan ve devletler tarafından piyasaya verilen yüklü bir miktar para da var. Altında bir düşüş olur mu? Zaten yükselmiş bir borsaya geçiş olur mu yoksa altın hani seviyelerini koruyabilir mi? Buradaki düşüncen nedir?
Aşı bulunursa bence hisselerde çok büyük bir hareket başlar. Çünkü dediğim gibi bir para bolluğu var. Ve bundan hemen geri çekilip çekilemeyeceğini bilemiyoruz. Çünkü 2008 krizinde 2013'te geri çekeceğiz dediler, çekmediler de. Hani o para bolluğu yöneticilerin hoşlarına da gidiyor. Çünkü ekonomi daha çok büyüyor vesaire.
Evet.
Ve daha çok kar kazanmanın şeyle, motivasyonuyla, eldeki parayla, çünkü para bolluğu da var dediğim gibi, hisseye yönelme mutlaka olacaktır. Hani teknoloji hisseleri o zaman alır da gider büyük ihtimalle. Altın o zaman daha muhafazakar bir araç olarak kalacağı için büyük ihtimalle küçük düşüşler görebiliriz onda. Ama para bolluğu ilkesinden dolayı da böyle hani dip yapar mı öyle, yani dip, kastettiğim dip de hani bayağı dip yapar mı? Onu da zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi para bolluğu var yani. Hani altında da para kalacak muhakkak. Ama aşının olması bu kadar büyük bir krizin çıkışını görmemiz anlamına gelir.
Evet.
Hani mükemmel, kudretli bir şeyle, momentumla ekonomilerin özellikle endeks tarafında yükselme olacağını tahmin ediyorum.
Abi. Şu anda aklıma gelen başka bir soru yok ama senin var mıydı bahsetmek istediğin başka bir konu?
Küçük yatırımcılar hakkında birkaç şey yapabiliriz. Bu tür hareketli zamanlarda insanlar genellikle finansal araçlara girmek isterler. Hatta bu küçük yatırımcı, yani şeyde küçükse tasarrufu kaldıraçlara bazen yönelişler oluyor. Burada onu da belirtmek gerekir belki. Kaldıracın ne kadar riskli olduğunu ve yeteri kadar yetkinliğe sahip olup olmadığınızı yatırımcıların incelemesi lazım. Yoksa kaldıraç en yüksek risk kategorisine girer.
Evet.
Nedir bu? Yatırdığınız paranın tamamını kaybedebilirsiniz. Hani riskleri gruba ayrılabilir. Hani karınızı kaybedebilirsiniz, birazını kaybedebilirsiniz ama bu en yüksek gruptur. Bu yatırdığınızın tamamını kaybedebilirsiniz. O yüzden yüksek kaldıraç araçlara girerken bir değil, iki değil, üç defa düşünmek gerekir. Bunu da belirtelim.
Kaldıraçtan biraz bahseder misin o zaman?
Kaldıraç yani oradaki tabii ki yani ayrı bir matematiği var ama en basit şey bile mesela 20 kaldıraçlı şey sizin 100 liranız varsa bunu 2000 liraymış gibi yatırım yapmanız.
Nasıl işliyor?
Ama 2000 liralık portföyünüzde herhangi bir yani ne kazansanız 300 lira kazandınız. Artık sizin 100 lira vardı zaten, 300 lira kazandınız, artık 400 liranız oldu. Ama o 2000 liralık portföyünüzde gidip 100 liralık zarar ederseniz bütün hesaplarınız anında kapanıyor. Çünkü zaten girdiğiniz parayı kaybettiniz ve 1900 dolar hani eksiye geçemiyor.
Eksiye geçemiyorsun yani.
Ha, bazıları geçirtiyor, kredi veriyor, kredi vermek adı altında.
Hı hı.
O da riskli çünkü kredi vermek zaten hani başlangıçta kaldıracak koyduğunuz bir ana ağırlık vardı. O sizin de artık o da sizin değil. Hani çok daha büyük sıkıntılara yol açabilir. Onu bazı işte aracı kurumlarıyla alakalı bir durum.
Çok büyük risk oluyor.
Hani eksiye geçirmeye izin veriyorlar mı vermiyorlar mı onu tam hakim değilim. Hani hepsi vermiyor muhakkak.
Ama o durum zaten hani aşırı bir risk hani. O da alınır mı bilmiyorum çünkü o. Yani yokluğunuza oynuyorsunuz artık hani. Çünkü varlık yok ortada.
<laughs> Evet.
Yani onu
Yani aç gözlülüğün lüzumu yok diyelim o zaman.
ya kesinlikle, kesinlikle.
Kazanç yüksek olabilir ama risk de çok yüksek.
Riski çok yüksek. Yani dediğim gibi yani 2000 liralık portföyünüz var, 100 lira zarar ettiniz.
Beraberinde getirir.
20 kaldıraçtan bahsediyoruz ki bunun 100, 300 uygulandığı yerlerde biliyoruz hani.
Evet.
Özellikle yurt dışında. Hani 100 liralık bir zarar tamamen bütün o koyduğunuz 100 lira artık siz ne kadar koyduysanız yok eder yani. Yani buharlaşmasına sebep olur. O yüzden dikkat etmek lazım. Çok düşünmek lazım.
Evet Sami. Bitirmeden programı bahsedelim tekrardan. Bugün konuştuklarımız bir yatırım tavsiyesi değildi. Sadece bir sohbetti genel olarak.
Kesinlikle.
Onu da belirtmiş olalım. Tekrar yine benzer bir programda Sami ekonomi üzerine seninle görüşmek üzere o zaman.
Kesinlikle. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.